Sayın Özgündüz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Bakan, bildiğiniz gibi Irak yetkili mahkemesi tarafından hakkında yakalama kararı çıkarılan Tarık Haşimi bir süredir ülkemizde ve en son İnterpol tarafından hakkında kırmızı bülten çıkarıldı. Ve bu kişinin şu anda İstanbul'da Başakşehir'de belediye ait bir misafirhanede polis gözetiminde, hatta Başbakanlık korumaları tarafından korunduğu söyleniyor. Hakkında kırmızı bülten çıkarılan ve Irak yetkili makamları tarafından hakkında yakalama kararı verilen böyle bir kişiyi tutmak hangi siyasi saikle mümkündür? Ayrıca bu ileride ülkemiz tarafından çıkarılan kırmızı bültenlerin başka ülkeler tarafından da yerine getirilmemesi sonucunu doğurur mu? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Özgündüz. Sayın Özgündüz.
Teşekkür ediyorum. Sayın Bakan, Tarık Haşimi konusunda yanılıyorsunuz. Tarık Haşimi şu anda dediniz ki Kuzey Irak'tan, daha doğrusu Irak'tan ülkemize terörist saldırılar var. Onlarla ilgili taleplerimiz yerine getirilmiyor. Kuzey Irak bölgesinde yapılıyor bu saldırılar ve Kuzey Irak'ın Başbakanı, Cumhurbaşkanı efendim Barzani'yi de siz ağırlıyorsunuz. Tarık Haşimi ile birlikte orada bir sünni cephe oluşturuyorsunuz. Tehlikeli bir iş yapıyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmaz. Irak yapmasa bile, kırmızı bülteni yerine getirmese bile Türkiye Cumhuriyeti hükümeti hukuka bağlı hukuk devlettir ve gereğini yerine getirmelidir diyorum. Yanlış yoldasınız. İkincisi, sürekli camiler üzerinden siyaset yapıyorsunuz. Diyanet'ten sorumlu olmanız sebebiyle soruyorum. Kuzey Ankara Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamında kaç tane camiyi yıktınız ve o camiden arsalarını ne şekilde değerlendirdiniz? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Özgündüz.